Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün hep birlikte terbiyesiz tavuk yapacağız. Diyarbakır'ın en meşhur yemeklerinden biri terbiyesiz tavuk. Bunu şöyle bir soya sosuyla harmanlayacağız. Ondan sonra 5-6 saat dinlendikten sonra da akşam mangalda yapacağız. Tavuğumuz sarmadan, kemiksiz sarmadan güzelce kuşbaşı doğruyoruz. Ondan sonra biz yaklaşık 1,5 kilo kadar yapıyoruz. Bir çay bardağı soya sosu ilave ediyoruz. Şöyle yarım çay bardağı yağ. Çünkü tavuğun kendisi de yağlı olduğu için şöyle katıyorum. Şöyle bir çay bardağı kadar da süt ekliyorum tavuğumuza. Şöyle 5-6 şiş sarımsak, pardon 5-6 diş sarımsak. <laughs> Onu katıyorum. Şöyle çok az bir şey de tuz katacağım. Çünkü zaten soya sosu tuzlu olduğu için böyle bir güzel hepsini harmanlıyorum. Hep beraber hepsini harmanladıktan sonra 5-6 saat beklendirip terbiyesiz tavuğumuzu akşam mangalda yapacağız. Herkese afiyet olsun.